Evet Samet. Kanka. Ne silah nasıl silah? Tamam bekle, şuradan ben de silahımı alayım. Kanka. Kanka. Lan kanka. Ne oluyor lan? Şuradan el feneri al. Bekle, el feneri vereceğim. Kanka nereye gidiyorsun? Kanka, kanka nereye gidiyorsun kanka? Kanka bekle. Sana şunu götüreyim. Sana şunu ve şunu vereyim. Tamam mı? Bende de bir tane silah var. Kanka şuraya bakalım. Oğlum orada ya bir şey varsa. Kanka ben gidiyorum.
Yasin.
Gel buraya. Of kankam nerede ya? Şuraya gitti, demin bir tane siyah birisi vardı. Kanka iyi misin? Ya şuradan ucundan baksam mı? Neyse ya. Bugün acaba erkeğe. Oğlum. Oğlum neden böyle şimdi ya? Kanka. Kanka neredesin? Ah bari oturayım ya. Dostum enerjimi güzel kullanmam lazım. Aa tabii. Aa. Ha, hayır. Hı. Yaklaşma. Aa neredesin diyor. Aa. Aa, hayır. Hayır. Hayır git. Git. Hayır. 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 Aa, aa, beni nereye götürüyorsun? Aa, beni getiriyorlar. Lan ışık açıldı. Lan, lan ne oluyor? Aa, silahım. Aa, silahım nerede? Aa, yardım et. İmdat, yardım eden yok mu?
Ha, beni niye de bıraktın? Aa. Aa, ne yapıyorsun? Lan bu neden çıldırdı? Lan ne oluyor? Kafasında neden boşluk var? Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa. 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 Lan. Lan sen. Ah. Ya. Aa. Lan adam öldü. Öl. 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 Ha. Mermi bitti. Hayır, mermi bitti. Hayır, hayır, mermi bitti. Değiştirmiyor. Hayır, değiştirmiyor. Lan ne oluyor? Önceki gibi sıfır mı? Kaçmam lazım. Evet ya. Ve kaçayım. Aa, kaç. Aa. Gelme. Gelme. Aa, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Abi bu ne lan oğlum? Oğlum bu ne lan? Siyah yaratık geliyor lan. Oğlum bu ne metro yok. Ay. Abi o baltayı bana vurma. Abi. Aa, geliyor lan bu. Lan imdat. İmdat canavar. Ama abi. Abi yardım et. Abi. Abi. Abi bana yardım et. Abi. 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 Aa, kaçarsın böyle. He, gel, şimdi senin dalga geçmem lazım. Dur el feneri alayım da. Gel buraya, belki ışıktan korkuyordur. Gel buraya. Lan abi bunu öldüreceğiz. Abi şimdi. Lan o elinde M24 var. Lan bomba. Hayır bomba. Hayır hayır. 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 Aa. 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 Abi nereye götürüyorsun? Bir de sırtını aldı. Lan bura nereye lan, nasıl ışınlandın sen? Işınlanmayı mı çözdü lan bu? Oğlum böyle teknoloji geldim lan. Teknolojiyi de bana ver. Lan nereye gidiyoruz? Lan ne gülüyorsun oğlum? Bak. Abi ne yapıyorsun? Ha, lan ben kartı niye aldım? Lan oğlum. Lan kapıyı açıl. Lan. Abi o kap. Abi neden banka girdik? Abi sen. Aa. Abi bak bağırırım. Bak abi beni bırak. Abi. Abi ben yüzme bilmiyorum.
Abi ne yapıyorsun? Abi bu ne? Backrooms mu? Backrooms'a mı geldik? Abi neden geri geri gidiyorsun? Ne oluyor lan, şu el fenerini açacağım. Ah lan, bura ne lan? Lan. Abi sen abi lan. Ah. Ah. Eh. Ah ah ah. Abi tamam abi. Hayır hayır. Hayır. Ha. Abi tamam tamam. Ha. Ha. Abi tamam. Ha. Hayır. Ne istiyorsun? Lan ne istiyorsun? Adam nerede lan? Ha. Adam yok mu oldu, bana mı öyle geldi? Evet. Adam nerede? Allah Allah. Lan ne oluyor lan? Oğlum bu adam beni öldürmek için elinden geleni yapıyor galiba. Ama adam da beni bilmiyorum ama elim ağrıyor lan. Şimdi abi benim elim acıyor abi, yardım. Abi. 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 Abi oradan nasıl çıktın? Sen neredeydin? Lan ne oluyor? Abi hayır. Nereye gidiyor lan? Lan nereye gidiyor lan? Lan. Lan bu bir yere gitti. Lan şu elimi indireyim ya, yeter. Tamam oldu. Allah Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Işıklar niye gitti geldi? Galiba buraya saklanabilirim. Evet. Hop şöyle oturalım. Acaba burada mı saklansam, bunu mu beklesem ya? Lan bu ses neydi? Allah, bir sesler geldi ama. Aha geldi. Tamam, bekle, saklan. İşte bu planım işliyor. Ha, hayır. Ha, ha, ha. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Ne oluyor lan?
Ben gidiyorum, sen dur uslu uslu. Ya nereye gidiyorsun lan acaba? Nereye gidiyorsun lan? Ya benden mi istiyorsun lan? Bu ne? Ya ben basamıyorum. Parmak iziniz uymuyor diyor. Ya parmak izim niye uymuyor benim oraya? Vay bilgisayar. Ha bilgisayar. Ha bilgisayar istiyorum. Bilgisayar. Ne oğlum ben neyin kafasını yaşıyorum, burada hayatım tehlikede. Acaba burada gizli bir yer var mı ya? Orada gel. Şöyle aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ve benim şu an saklanmam lazım. Vay. Burada kameralar var. Vay. La oğlum burada ne güzel şeyler varmış. Acaba şöyle arkadaşlar. Evet. Şu an galiba beni bulamayabilir ama burada durmam lazım. Lan ne oluyor lan? Orada garip garip şeyler oluyor imdat. Ah! Evet yine geldi. Lan. O ne? Abi. Gelme. Gel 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 gel. Hayır. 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 Lan ne vuruyorsun? Ha. Hayır. Hayır. Ah. Lan oğlum. Gelme. Lan nasıl geleyim? Tamam geliyorum. Ne oldu? Geldim. Oğlum acaba kaçabilir miyim lan? Lan ne gülüyorsun lan? Oğlum bak. Çok şişi şeyler. Evet. Ne oldu lan, ne oldu? Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle? Sen şaka mısın abi? Abi sen şaka mısın? Gözleri nasıl kırıldı lan bunu? Geleyim mi? Ben de geleyim. Ben de geleyim mi? Allah! Yeniden düştüm. Oğlum ben niye etiyorum? Geleyim mi? Gel diyor. Lan oğlum ne yapacağız? Operasyon mu yapacağız? Bu ne? Ne oldu? Geldim. Ha, bu ne oğlum? Bu nasıl kapandı? Şimdi kaldı. Abi tamam tamam abi. Abi tamam tamam abi. Aa bu ne? Abi tamam tamam abi tamam ya, bir şey yok ya. Abi bir şey yok. Abi bu abi ne yapıyorsun ya?
Abi beni nereye götür abi bak. Abi bak yüzmeyi biliyorum. Ama beni havuza atmazsan sevinirim. Ya da baraja atma da. Lan yeniden mi? Lan yine lan. La abi yine mi ya? Lan yine bu ben burayı biliyorum lan. Işıkları niye kapatıyor? Işıklar kapandı lan. Lan oğlum buraya niye geldik? Bu arada Samet nerede lan? Samet'i ne yaptın? Samet. Oğlum bu metro nereye gidiyor lan acaba? Çok merak ettim. Ben şimdi kapıyı açayım. Ay gidiyor. Gidiyor piş. Lan oğlum ne oluyor lan? Şu an benim abi şu an. Şu an ne biliyor? Tamam, şu an iyi düşünmem lazım. Bir plan yapmamız lazım ve buradan kaçmamız lazım. Tamam tamam. Tamam tamam. La oğlum bu metro neye çalıyor lan kornasını? Ha. Bir daha mı geldi? Lan oğlum ne oluyor lan? Aa, aa, lan geldi. Geldi geldi geldi. Abi lütfen abi abi abi. Aa! Aa, aa. Aa, abi ne yapıyorsun?